Benim Ozan, gel Ozan. Yardım hadi.
Kadir çıkartma onu buradan, çıkart.
Kanka vurun üstten de girmesin kalanı.
Ozan şuraya bak Ozan.
Ulan birbirlerini kestirdim herifler Ozan.
E, tamam oğlum zaten öyle olması lazım.
Yasin dalma ya, Yasin dalma dalma.
Ozan birbirlerini kestirdim ben bunlara.
Sen kimsin ama? Bu da
Oğlum niye tek şeyiz amına koyayım?
Lobi atacak, lobi atacak Arda T R.
Bak arkadan bana vur.
Oğlum adam bana giriyor.
Ya attılar.
Orospu evladı ölüyor.
Oğlum benim artık ne böyle?
Ozan, Ozan, Ozan
Kaan Shadow bizden mi oğlum?
Ozan daha adam sokmayın.
Ya gelin şu Arda T R ile güreşiyorum aşağıda be.
Arında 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 mister Dadaş arında.
Kanka adamı girerken bir de aldım da ben kendim.
Vurma.
Ben de kaptım oradan kızı ayıkladım ye. Işığı kapat üstünü çıkart. Oğlum bu ne kalmadı hiç valla tadım madım. Bebeğim salla salla göreyim. Ako gel de seni alt dudaktan öpeyim. Annesi diyor ki bana maşallah. Kızlarıma nasıl
Yani kimse vurmuyor birbirine şu an burada yukarıda.
Tut Ali şunu amına koyayım. Buraya yemeye gerek yok.
Ya aptal Kadir benim o. Beyler üç encim kaldı, gelin artık şuraya.
Fazlayız amına
Leo bizden mi? Leo bizden mi? Leo bizden mi?
Oğlum ben, kimse birbirine vurmuyor burada.
Bak kaçırmayın milleti, kaçırmayın.
Yatıyor yatıyor, gök yatıyor. Gök yatıyor amına.
Ya gök yeter, satmayın şuna.
Tuttum Sofi. Alex izle o diğeri ha.
Şan tut onu, Şan ölüyor.
Kapa kapa.
Ya.
Kanka
Şan şu arkamdakini tut, ben alacağım şu dadaşı ya.
Lan kapa.
Mutlu ben ama istemiyorum.
Ya lütfen iste, ben ne istemiyorum.
Ben arındım kanka, bu çocuk bir kere ne?
Kayra kim?
Kır şunun altını.
Aldım ölüme, sal bunu bana. Can bunun dördünü.
Zırh üç üçü üçüm.
Ozan çık biz de vuralım.
Ozan zırh üç üçü üçüm. Gök bile.
Lan Furkan geldi.
Efelol ekran aç, Efelol.
Efelol.
Çekebilecek var mı?
Efelol ekran aç.
Ozan al şunu.
Efe sen onu tut. Efe sen onu tut. Bunu aldım. Efe sen onu tut.
Koyayım.
Pot bastım var.
Çekebilecek var mı?
Ozan şu Furkan ölüm var, arındı arındı.
Nasıl bağırıyor bak velede bak.
Efe arkadaşı geldi, ne yapıyorsun?
Tam low kick tutuyorum.
Ozan bu da üç üç, bu da beni alıyor.
Efe low kick'i ben alıyorum, tut onu.
İkisine de vuruyorum Efe.
Abi üç üç herif geldi ha.
Vuruyorum ben de onu.
Aynen mağaraya.
Ozan var mı?
Ulan
Kanka güç yok, adamlara dalamıyorum.
Lan nasıl Efe atıyor bu? üçe üç vuramıyor.
Kadir beni aldı Kadir.
Yalanı versin Efe.
Arındı Mister arındı.
Efe'yi bir sikiyorlar yukarıda.
Of Efe of.
Ne yapayım amın evladı sus bir.
Vur vur. Vurdum üç üç.
Efe rüzgü çat oğlum, sıfırım valla.
Oğlum önündeyim. Arındım Efe. Gidiyorum ben.
Ben de arındım be.
Hala ekran diyor ya gel.
Giriyoruz mu? Giriyoruz mu?
Kıldım da.
Efe bir tane var mı?
Ya Efe atıyor. Bunu da arındırdım.
Vurdum vurdum kaç vurdum kaç vurdum.
Helal helal. Gir ona gir.
üçe üç vurdum.
Bu da sana vurdu gibi.
Bu V I P üçe üç.
Lan vursana şuna kaçış amına koydum bunu.
Abi vuramıyorum vuramıyorum. Atla tereye mi vurayım ona mı vurayım? Kır anı kır anı.
Vur vur vur.
Vurdum.
Tamam.
Kır kır kır.
Ya!
Efelo çeksene beni.
Her yerden biri dürtüyor.
Efelo T P
Gene arındım kanka amına koyayım.
Jun.
Nesin öyle Efelol?
Benim Efe
Ulan bu kim?
Lan siz niye birbirinize vuruyorsunuz? Özür dilerim adamlar
Altta biri mi ölüyor ve konuşmuyor? Alttaki kişi kimsin bilmiyorum ama sesler
Lubos değil herhalde. Lubos sesi yok.
Yok yok Lubos.
Gene vurdum.
Zaten onlar sesli mi?
Bana vuruyor.
Neyler kimler bey?
Efe ölürsün değil mi?
Değilim.
Ya
Vur adama vur.
Vurdum bir Vurdum.
Ben ölümüm ha geleyim mi Efe?
Gel arada vur şunu Efelol. Efelol. Efe atacak Efelol.
Vurdum.
Bence vuramadım.
Tamam vurdum vurdum.
Vurdum.
Tamam.
Şuna bir
Oğlum altını kassana
Dur bir, Efe dur bir.
Ya çıksana. Vurdum.
Kılıcını bu arada Efe'ye
Vuramadım.
Ya amına koydum o Kadir'i, kır şu ağı çık bir.
Kırıyorum kırıyorum.
Efelol vuramadın ha diğerine.
Kırıyorum. Tamam vurdum.
Efelol gel vur şunu Efelol.
Tamam ka ölümüm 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 ölümüm.
Tamam yarrağım iyi o zaman.
on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş.
Evet.
Efe gidin S P kırın oğlum.
Efe patlıyor.
Biliyorum dur.
Ölüm vurdu, ölüm vurdu.
Efe git git vur amına. Git sandıkları aç, git sandıkları aç, git soldaki.
Efelol soldaki sandığı aç. Efelol üstü kapalı sandığı aç.
Efelol
Orospu evladı.
Efe üstü kapalı sandığı aç. Lütfen.
Vurdu biri ananın mezarını.
Efe koş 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 üstü kapalı. Lan ha?
Kıramıyorum.
Kır bakayım onu.
Aynen.
Ananı sikeyim.
Oo zümrüt bloklara bak.
Herkes
O ne?
Ananı bacını. Arakladım harbi bir şeyler.
Neredesin zamana?
Oyun gitti kanka, bu ne?
Elmas bloklara bak.
Dur lan.
Dedim kanka orada.
Lan yerde gök vardı.
Oğlum yerde gök var, yerde gök var.
De okla kazma varsa ok at.
Kazma yok.
Emirhan kazma var mı? Patladı. Patladı patladı. Ender atla bir tane.
Haydi lan topu.
Kırmayacağız.
Can sen şu kılıç sandığını aç. Doluysa söyle bana.
Kaç saniyesi var lan?
Yok oğlum patlamadı, patladı.
otuz yedi geçe, ay otuz yedinci saniyede
Ulan nasıl on yedi Bunlar da dolu.
Efe dolu.
Koruyun adamları koru.
Sordum kendime niye yaptı diye. Katlanamıyorum ben sahteliğe. Ama sen de haklısın. Niye bağlanasın ki bir serseriye?
Oha.
Adamları tutuyoruz mu?
Oğlum bura inşaatın la direkt galiba.
Geldim ben de James'e.
Oğlum harbi bura inşaatın.
Erken geldim. Ne var kılıçlarda bakayım?
Elleşmeyin de bir alsın Efe.
Ulan bakayım diyorum armutlar.
E C nerede E C?
Volkan aç da bakak be.
E C'yi kim kırdı benim Allah?
Ya E C köpekleri be.
Efe kırdı.
Yalan atma.
Aga B K da.
Aa oğlum.
Yine ananı. Tamam vurma bana.
Şey yanlış bilgi vermeyelim, orada yok da lütfen.
Ver, Anti'yi çekti bu.
Benimkinin de kafası kocaman yani.
Erken çekti.
Erken
Gelirseniz bu tarafa bir.
Ulan kırsana.
Ulan guardı iki saat orada duruyor.
Benim kazma V dörttü bak oradan aldım.
Gidelim mi kalıyoruz mu arkadaşlar?
Beyler gene arındım.
Neredesin?
Oğlum bizim herifi sikiyorlar ya.
Bir ateş direnci, bir ateş direnci var mı?
Lubos.
Bir ateş direnci var mı?
Ananın oğlum aşağı.
Lan kafir tutumuz kafir.
Pranti var, pranti var.
Öldüreceğim olanı, gel buraya.
Pardon.
Arındı arındı kafir arındı.
Ne diyorsun ama lan? Ooo nereye soktun herifi ama?
Oha depo.
Ulan ölsen artık ben öleceğim. Engin var mı?
Ulan herifi patates salak gibi.
Herif Lan atmayın bir şey.
Zehir atan kim amına?
Lan herif nerede? Lan herif orada.
Allah belanızı.
Herif sesi de çıkarıp koyacak D J'ye utanmaz amına.
Arkadan kim vuruyor bana?
Lan atmasanız da şimdi ölecek zaten adam, armut musunuz amına? Haydi işe biraz ciddilik katalım.
Lan potları atan kim? Envanter pot doldu.
Seni koydum hayatımın merkezine ama sen benimle takıldın öylesine. İyi giderken her şey böylesine. Buna değdi mi hiç bana söylesene. Hallederdik hiç zor değildi. Artık adın yavrum değil. Bir müziğe bir de sana zaafım var demiştim. Artık zaafım değil. Yalan söylüyorsan önemli değil. Nedense inanıyorum ben sana. Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil. Nedense güveniyorum ben sana. İlk olmayacak hadi. Sıktım kalbimi. Tekrardan yine. Hadi tekrardan dene. Yalan söylüyorsan önemli değil. Nedense inanıyorum ben sana. Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil. Nedense güveniyorum ben sana. İlk olmayacak hadi. Sıktım kalbimi. Tekrardan yine. Hadi tekrardan dene. Sana açıkça gel benim ol demiştim. Çok hızlısın, ben sana zor yetiştim. Normalde takılır geçerdim ama sen de hiç böyle hissetmemiştim. Sonra da çıktı her şey yalan. Harbiden daldım oldum talan. Dedim lan ne oluyor sana Hakan? Manitaya vücudum gösteri suç eğilim.
Bakacağım sandıklara.
Sağlayayım ben.
Umarım pişman değilsindir.
Bunlar doludur da.
Affeden biri değilim. Bu şarkıyı Ama sadece Artık kimseye güvenim
Hele bir dolu olmasın. Ortada çökeyim mi?
Ulan bunları buraya ne diye koydun da?
Ağız direkt kırıyor.
Andık be.
Hava dolu.
Uzaklarda bir şey yok mu?
O pot var beş altı tane.
At attı.
Biraz hızlıymışsın ya oralara.
La Ender Chest'i kim söktü şu V S yerindeki?
Ha, ona
Alır onları.
Ona tuzak.
Ee, potlara bak.
Topla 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 topla.